Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda hadi evimize bir tane bir ön bahçemize bir desi alarm sistemi gelmiş. Arkadaşlar ben bir yere gidiyorum. Videoyu durdurup başlatıyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, telefonun şarjı 30 bak 29'a kadar yaklaşıyor. Arkadaşlar bugün sizlere videoyu durduruyorum, başlatıyorum. Kendinize kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diyorum. Evet arkadaşlar, kapı manyetik koltuğu buraya taktık arkadaşlar. Şurada görebiliyorsunuz. Bu kapı açıldığı zaman o dışarıdaki alarm çalacak hırsız geldiği zaman. AYDEDE elektriği göstereyim. AYDEDE elektriktekileri eğer ki zilleri, apartman zilleri eğer ki AYDEDE elektriktekileri bunları şeyler hırsızlar bunları çalmaya kalkarsa alarm çalmaya başlayacak. Ondan sonra ötmeye başlayacaktır. Şimdi görmüş olduğunuz gibi kapıyı görmüş olduğunuz gibi yaptık biliyor musunuz? Bu kapıyı hep yeni aldık. Görmüş olduğunuz gibi bu çelik kapıyı yeni aldık. Bunu ne yapacağız biliyor musunuz? Manyetik koltuğa bunu görmüş olduğunuz gibi buraya yerleştirdik, taktık. Alarmı çağı apartmanın ön tarafına taktık. AYDEDE elektrik çünkü apartmanın ön tarafında değil mi? Onun hırsızların gördüğü zamanlarda alarm çalmaya başlayacaktır. Ondan sonra çalacak, ondan sonra kaçacaktır. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kullandığı odadan yeni aldım ben o anahtarını daha yeni çıkarttım. Şimdi bak. Küçük bir pit takıyorsun içine. Küçük pit taktıktan sonra ondan sonra burada bir tane delik var arkadaşlar. Onu siz görebiliyorsunuz. Bir saniye. Burada bir tane delik görünüyordur. Bu kapı açıldığı zaman delikteki kırmızı ışık yanacak. Eğer ki alarm açık olursa o kırmızı ışık yandığı zaman, kırmızı ışık yandığı zamanlarda o dışarıdaki maalesef okuyor alarmı. Alarm çalmayı çalmıyor. Ondan sonra alarmı devreye giriyor. Alarmın devrenin girmesini hazırlıyor. Ondan sonra devrenin hazırlasını başladıktan sonra alarm çalmayı direkt başlamaya çalışıyor. Evet arkadaşlar. Dışarıdaki nesnelerini çekip göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bak çünkü hava karanlık. Çünkü söyleyeyim, haberin olsun sana.
Arkadaşlar. Şimdi ceket nıkara alacağım arkadaşlar. Telefonu koydum. Arkadaşlar. Videoyu kesiyorum. Bir saniye arkadaşlar. Seninle birader çıkacağız dışarıya. Ama alarmı öttürmeyeceğiz. Arkadaşlar. Öttürmeyeceğiz. Çünkü bugün arkadaşlar bugün çünkü alarmı öttürmek çünkü gerek yok. Çünkü alarmı öttürmek için çok geç oldu arkadaşlar. Evet. Çıkarım evden arkadaşlar. 27'nin birazcık şarjısı var arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir tane daha silemiz var. Onu çalıştırıyoruz. Bir tane daha bir silem var. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada da silen eğer ki hırsız eğer buradan binaya geldiği zamanlarda buradan gerçek zannet etsinler diye, gerçek görürsün diye buraya da bir tane bir kapı taktırdık. Bunlar da yani gerçek alarm. Evet arkadaşlar, o ön tarafaki yeni alarm sireni aldık. Bir tane AYDEDE elektrikte bir tane siren vardı. O bozulmuştu, sökmüştük. Ondan sonra başka bir yere taktık. Görmüş olduğunuz gibi buraya başka bir yere uygunladı. Başka bir yere uygun taktık görmüş olduğunuz gibi siremizin. Siremiz çalışıyor. Siremiz çalışıyor arkadaşlar. Bakarsanız. Buralarda şey var, doğalgaz bahurları var yerde. Evet arkadaşlar. Siremiz burada çalışıyor. Hava karanlık olduğu için birazcık görünüyor. Arkadaşlar. Hava birazcık karanlık olduğu için birazcık görünüyor görmüş olduğunuz gibi. Kapı manyetik kontakla ben sana göstermiştim kapıda görmüş olduğunuz gibi.
Alarmın birazcık yani şey kalkmış. Altına bir de takmam lazım arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Bunun eğer ki hırsızlar kapağını sökmeye çalışırsa alarm çalmaya, direkt çalmaya başlıyor. Ondan sonra hırsız ondan sonra direkt kaçmaya başlıyor. İçerisinde bir akü var. Elektrikler kesildiği zaman o akü devreye giriyor. Alarm çalmaya çalmaya başlıyor. Direkt devreye giriyor. Alarm direkt çalmaya başlıyor. Direkt devreye giriyor. Evet. Arka taraflara bakalım. Arka taraflarında ne var? Arka taraflardaki bir tane ne burada selemiz var. Arka tarafta silerimizlerin yanımıza gidelim. Arka tarafta bakalım silerimiz çalışıyor, çalışmıyor. Bu da kesilen sileri yeni taktık ama arkadaşlar. Buradaki silemiz çalışıyor. Arka tarafta gelenler hırsız geldiği zaman alarm direkt devreye giriyor. Ön taraftaki de alarm çalacak. Ondan sonra alarm devreye giriyor. Ondan sonra alarm devreye girdiği zaman alarm çalmaya başlayacak. Ondan sonra ötmeye başlayacaktır. Evet arkadaşlar. İnmek lazım buraya. Örümcek ağlar olabilir buralarda. Evinin arka tarafından donanıyorum. Hava bayağılık yani kalaldık arkadaşlar. Bunların genelde sokak lambaları birazcık ya yakıyorlarmış arkadaşlar. Birazcık yanıyormuş. Bakalım arkadaşlar arka taraflara Murtağan'ın yanına gidelim bakalım. O selemiz çalışıyor, çalışmıyor bakalım. Selemiz çalışıyor, çalışmıyor. Evet, buradaki selemiz çalışıyor. Bak bakın burada çalışıyor. Buradaki hırsız geldiği zaman buradaki gerçek alarm görürsün diye tasarlanmış. Çünkü biz kapı manyetik kontak taktık. Alarm çalmaya başlayacak, devreye girecek. Ondan sonra alarmımız ötmeye başlayacaktır. Alarmımız çalacak, ötecek. Ondan sonra devreye girecek. Ondan sonra çalmaya başlayacak. Çünkü herkes evlerinde koronavirüs var değil mi? Koronavirüs var. Herkes evlerinin ışıkları yanıyor. Bakarsınız bu apartmanların ışıkları yanıyor. Arkadaşlar ben onun altına, ben alarmının altına bir tane daha cıvatı takacağım. Çünkü altında kapağı çıkmış. Birazcık eğilmiş. Eğildiği için eğilen şeyinin kapağını takacağım arkadaşlar.
Ondan sonra alarmı çalıştıracağız. Ondan sonra halletmiş olacağız. Evet, burada alarmımız çalışıyor. Şimdi bir kumandayı çıkartayım. Kumandayı kullanalım bakalım. Alarmımız bakayım tı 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 başlayacaktı. Buradan kuluyorum. Sesimizi duyacaksınız. Kurdum alarmı arkadaşlar. Ötmeyecek ama kapıyı eğer ki birisi eğer oradan kapıyı açarırsa alarm devreye girmeye başlayacak, ötmeye başlayacaktır. Bu 10 saniye süre veriyor arkadaşlar. Alarmımız yani üst sürede bir yani süre veriyor. 10 saniye yani süre verdiği zaman alarm yine devreye girmeye başlıyor arkadaşlar. Eğer ki hırsız o siviciyle arkasında da taktım. O siviciyi neden biliyor musunuz? Eğer ki hırsız birisiyle eğer ki bilerle kapağını sökmeye çalışırsa da, evet annem çıkıyor yani cama arkadaşlar. Evet yani kanalaya çekiyorsun diye beni görmesini isterdi. Anne, kanalaya çekiyoruz. Arkadaşlar annem bana ne diyor biliyor musunuz? İçeri gir diyor. Arkadaşlar alarmı kapatalım bunu. Alttaki tuşlara basmayalım. Susturuyorum. Alarmı kapatıyorum şimdi. Kapattım şimdi alarmı. Biz evden dışarıya çıktığımızda zararlarda alarmımızı kuracağız. Kurduktan sonra ADD elektriğe eğer ki çünkü burası çünkü yabancılar çünkü burada şey burası elektrikçi zannederler çünkü. Bu da eğer ki ADD elektrikte bizimlerle nelerle varsa siz onları çalabilir. Alarm çaldığı zaman onu polis onu tutabilir. Onu polis onu tuttuktan sonra polis onu yakabilir arkadaşlar. Onu polisler onu yakalarlar. Ondan sonra alarm çalmaya başlayacak. Ondan sonra devreye girecek. Ondan sonra çalmaya başlayacak. Görmüş oluruz gibi. Yani. Buradaki kapı manyetik koltuğa tanıtayım. Buradakini yani tanıtmıştık. Çünkü yani alarm kurulu varken eve girmeyelim ki. Kapı açıldığı zaman o manyetik kontak var. Manyetik kontak. O şey biliyor musunuz? Manyetik kontak devreye giriyor. Alarmımız çalıyor. Alarm çaldığı zamanlarda ondan sonra polis gelip onu hapiseye tıkıyorlar arkadaşlar. O kapı manyetik koltuğunun üzerinde göstereceğim şu an arkadaşlar. Eve gireyim ben arkadaşlar.
Eve giriyorum arkadaşlar. Alarm kapalı olduğu için alarm çalmıyor. Bir saniye arkadaşlar. Bak kapıyı oynatacağım şimdi. O ışık yanacak arkadaşlar. Evet, bizim Puding kedimiz burada arkadaşlar. Şşş, Puding, hayır. Arkadaşlar bak. Manyetik koltuğa buraya kapıyı kadar yerleştiriyorum. Bak burada kırmızı ışık yanacak. Bak burada kırmızı ışığımız yandı görmüş olduğunuz gibi. Lambayı da kapatayım. Belli olur bakalım. Evet arkadaşlar. Eğer alarm eğer ki açıksa, o kapıyı açmaya çalışırlarsa bu ben sana göstermiştim değil mi? O alarm çalmaya devreye girmeye başlıyor. Ondan sonra ötmeye başlıyor. Bir daha açalım. Çok kırmızı ışığı biliyor musunuz? O kapı açılırsa ondan sonra alarm devreye girmeye başlıyor. Kapalı modunda olduğu zaman alarm devreye giremiyor ne sefer yani biliyor musunuz? Alarm çünkü neden ya acaba yani devreye giremiyor biliyor musunuz? Çünkü yani alarm kapalı olduğu için bugün saat 11 geçiyordu. Bugün çaldıramayız alarmı. Alarmı öttüremedik. Yarın öttüreceğiz, deneyeceğiz. Yarınlara genelde seferi ne zaman yani sokağa çıkma yasağı gelecek. Görmüş olduğunuz gibi. Sokağa çıkma yasağı gelecek arkadaşlar oğlum içinde. Olabilir arkadaşlar yani. Evet yani. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Silikon yaptık. Kapı manyetik koltuğunu. Hırsızlar bununla onu sökmeye çalışırlarsa alarm yine devreye girdiği başlayacaktır, ötmeye başlayacaktır. Yine hırsız eğer ki manyetik koltuğu yeniden havaya kaldırmaya çalışırsa, yine hırsız onu kapıyı sökmeye çalışırlarsa alarm yine devreye giriyor, yine çalmaya başlayacaktır arkadaşlar. Şimdi yani yeni aldım kumandayı. O sevici butonu var. O sevici butonu bir kere basırık tutuyorsunuz. Alarmımızın da basırık tutuyorsunuz. Eğer ki basırık tuttuğunuz zamanlarda alarm birileri buna kapı manyetik koltuğu birileri tanınmış oluyor arkadaşlar. Ve biz bu kapıyı açtığımız zamanlarda o kırmızı ışık yanıyor, yanmaya başlıyordur arkadaşlar. Küçük bir tane bir desi alarm sistemlerinden buralardan pil takıyorsunuz. Pil bulabilirsiniz. İnternetten de pille alabilirsiniz. O pili takıyorsunuz içine. Bir tane daha vidası var. Onun kapağını açıyorsunuz. Ondan sonra kapağını açtıktan sonra yine görmüş olduğunuz gibi kapağını açtıktan sonra Bir tane pil takıyorsunuz. Bir tane pil taktıktan sonra alarm yine birerler onlara tekrar birileri tanınmış oluyor. Evet arkadaşlar. Birimizi yeni bir videomuzda sonumuza geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olursanız ben sevinirim arkadaşlar. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni bir videomuzda sonumuza geldik. Hepinize kendinize iyi bakın. Bugün iyi çalışmalar diyorum arkadaşlar.